Arkadaşlar bu hapishaneye yeni geldim ve ne yapacağımı bilmiyorum. Aa, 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 vurma abi, lütfen vurma. Bu kim? Bu kim? Aa, ben hayatımda hiç kimseye yumruk bile atmadım. Hayır abi. Abi ne olur beni elleme, uzaylı gibi bir şey abi, dur abi. Abi bak konuş. Aa, hayır. Aa, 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 kafamı vurdu lan. Oğlum yazıklar olsun. Kaç, kaç, kaç. İmdat, İmdat. Aa, kovalıyorlar. Aa, yemekhanede birileri var. Bir dakika. Ne olur yardım edin lütfen. Beni öldürecek burada.
Ne oluyor lan?
Ne olur.
Ne oluyor lan?
Ne olur.
Gel kardeşim gel buraya, gel
Yoruldum.
Ne oluyor
gel.
Yoruldum.
oğlum?
Sen hayırdır oğlum?
Yoruldum.
Gel lan buraya.
Oğlum sen hayırdır lan bizim. Gel gel sen, gel sen gel.
Abi, abi Allah sizden razı olsun abi.
Gel gel. Gel sen gel gel. Gel.
Allah sizden razı
Döv döv şunu.
Adem sen sal bana.
olsun.
Döv şunu.
<laughs> Allah belanı.
Döv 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 döv.
Merak etme merak etme.
Tamam sen döv.
Aa, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Oha ölüyor ölüyor. Tamam.
Aa, vallahi ölecektim. Beni
Aha.
Gel gel kaçma, gel şuraya, gel sen de gel.
öldürecekti. Abi, abi sağ ol abi.
Şimdi kardeş.
Gel seni kurtardık.
Abi Allah sizden.
Sen mal mısın sen?
Aa, dur abi.
Kimsin oğlum sen?
Aa! O ne lan? Oha, birisi de daha da diğerlerini dövüyor. Lan abi merak etmeyin, siz benim hayatımı
Kaç kaç kaç.
Adem gel şuraya.
kurtardınız.
Bunu da alacağım.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum seni bitirmez miyim lan?
Helal lan, dövün lan şunu.
Aa! Aa!
Geber lan.
Abi yumrukları balyozdan bile daha güçlü bu adamın. Abi, abi ne yapıyor bu? Abi ne yapıyor bu? Hayır. Lan sen kime şekil yapıyorsun?
Oh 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 ha.
Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel lan. Aa, aa, abi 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 ne olur vurma. Aa, Allah kahretmesin. Gel lan buraya. Seni bitirdim oğlum. Seni bitirdim lan. İşte bu, öldürdüm. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben nereye düştüm bir anda? Aa, tuvalete saklanacağım. Şuraya saklanabilirim bence. Geliyor geliyor geliyor. Mecbur kendimi korumam lazım.
Sen hayırdır lan? Gel lan. Gel şuraya gel lan.
Gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya.
Sen hayırdır lan?
Aa! Abi, abi çekil. Şimdi icabına bakarım ben.
Gel buraya gel gel.
Al lan şunu. Al, al lan.
Aferin he, iyiymişsin sen de.
Al. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Al lan. Aa!
Heh.
Abi bak bir oturup konuşalım.
İyi misin lan?
Allah aşkına. Bak bura ayna mı?
Tamam dur dur.
Bu nasıl ayna? Ha yo, bura karşı tarafmış.
Dur Adem nerede? Adem nerede?
Adem mi? Adem.
Ne?
Tuvalet.
Geliyorum.
Oğlum bir dakika lan. Dur geç şuraya.
Tamam tamam abi.
Sen bu hapishaneye yeni mi geldin lan?
Abi yeniyim ben, ne olur bana yol yordam öğretin abi, bana bir şey öğretin. Ben niye girdim buraya biliyor musunuz?
Bundan sonra sus sus.
Buraya neden girdim biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Heh.
Abi ne oldu? Allah kahretmesin. Birisi motor çalmış, tamam mı? Sonra balkabağı maskesini takmış benim bu maskeyi. Sonra benden bildiler. Ulan bu maske her yerde satılıyor.
Lan mal mısın sen de niye takıyorsun o zaman?
Abi dur abi, vallahi öleceğim. Dur abi Allah aşkına.
Neyse neyse dur sen dur.
Dur lütfen lütfen abi. Oh.
Şimdi bundan sonra bizim himayemiz altındasın, tamam mı?
Hoppa hoppa hoppa, Mike Tyson, Mike Tyson, hoppa hoppa. Dur dur abi, vallahi şaka vallahi.
Gel gel.
Aha Adem de geldi.
Bak sus, Michael Jackson, Michael ben anlamam ben.
Mike Tyson. Hayır hayır, Mike Tyson. Hoppa hoppa hoppa.
Bu ne oğlum, cam saydım ben burayı.
Adem döv şunu, döv döv.
Hoppa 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 hoppa, bak bak bak
Bu hala akıllanmamış. Gel gel.
Oğlum.
bak, sağlı sollu sağlı sollu, hoppa hoppa, bak
Gel buraya gel. Sağlı sollu
Ya bir
bak bak bak,
döveceksin, gel gel.
sus be.
Sağlı sollu beyin hasarı yarattın sen de.
yakalayabilirsen döv, yakalayabilirsen döv, yakalayabilirsen yakalayabilirsen, hoppa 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 hoppa, tutarım, tuttuğumu fırlatırım sana da şuradan bir vururum bir vururum.
Aa!
Aa!
Abi tamam, vallahi haklısınız, bekleyin abi.
Kes lan sesini.
Lan bir hücreye geldim arkadaşlar. Of Allah.
Lan geç lan hücrene.
Aa pardon abi.
Gir lan odaya.
Abi tamam.
Geç lan. Geç.
Abi ne oluyor?
Geç oğlum.
Ne oluyor abi?
Şimdi seni var ya bu hapishanede yaşatmazlar. Bak eğer biraz daha cıvıklık yapmaya devam edersen buradan çıkamazsın oğlum.
Abi.
Bak ölürsün.
Tamam özür dilerim. Vallahi özür dilerim abi. Abi vallahi özür dilerim. Tamam, bir daha yapmayacağım.
Tamam mı?
Oğlum tek düzgün dile bak.
Ama adam olacağım bak, seni
Düzgün
Abi tamam
sinirlendirme.
dile.
vallahi dur. Bak çok yaralandım. Çok darbe aldım. Kaburgalarımı hissetmiyorum
Tamam.
Oğlum düzgün dile lan.
artık abi. Aa!
Lan dursana.
<laughs> Allah be.
Bu arada Adem'le biz bu hapishanenin üyelerinden bir tanesiyiz.
Evet.
Evet abi vurma.
Tamam mı? Burada çok tehlikeli adamlar var. Bak
Tamam bak bir daha
Çok tehlikeliyiz.
hatta şey vardı ya, Pablo Escobar vardı ya.
şöyle şöyle yapmayacağım. Bir daha böyle böyle yapmayacağım abi vallahi.
O adam buradaydı he.
Dur. Kim abi?
Bizim Pablo. Pablo Escobar.
Pablo?
Pablo Escobar.
Ha şey mi? Pablo Escobar Ramiro. Ratat.
Evet o.
Oblo mu?
Evet. Bizim amcaoğlu.
O mu?
Bak adam ol.
Abi çıkamıyorum ki buradan. Ne olur yardım edin.
Lan nasıl çıkamıyorsun?
Abi.
Gel buraya, gel gel.
Oğlum. Da gel lan buraya.
Döv şunu, döv.
Gel gel. Gel.
Abi tamam bak bekleyin Allah aşkına bir çözüm bulalım bari ya. Ha çıktım.
Tamam şimdi sen bize çalışacaksın, tamam mı? Bizim el altı işlerimizi yapacaksın. Döv dediğimiz adamı gideceksin, döveceksin, tamam mı?
Tamam abi.
Şimdi sana vuracağım, eğil bakalım.
Tamam.
3, 2, 1. Allah!
Abi ben hareket edemiyorum. Abi sakat kaldım.
Bak oğlum bak böyle böyle bak, görüyor musun babayı, görüyor musun?
Oba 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 Mike Tyson, Mike Tyson, Mike Tyson.
Allah. Bak ha. Evet devam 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 devam.
Hoppa hop gel lan buraya.
Devam. Oh, oh.
Gel lan. Aa, ne oluyor lan?
Oğlum.
Neye dönüştüm lan? <laughs> Abi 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 yardım et abi.
Hızını alamadı, alamadı. Hızını alamadı.
Abi abi buradayım ben hala abi, yardım et.
Kanı kaynıyor.
Abi.
Ulan senden adam olmaz. Gel buraya gel.
Abi fırıldak oldum ben, neye dönüştüm? Aa abi parti daveti mi attın bana?
Lan evet.
Allah tamam abi kabul ediyorum. Vallahi ettim. Ha şimdi size vuramıyorum.
Gel.
Aa abi artık ben de sizin bir
Gel.
Hadi gidiyoruz.
üyenizim.
Evet hadi gidelim.
Abi siz bana bak birisini gösterin. Ben kendimi kanıtlamak için her şeyi yaparım. Merak etmeyin.
Oo Adem dişli çıktı he.
Yeter ki bak burada bir hükmüm olsun. Birazcık söz sahibi olayım.
Harbiden ha.
Beni dövmesinler abi. Yeter ki abi.
Şunu döv.
Seni kimse dövemez.
Kimi? Oğlum. Hoppa Mike Tyson. Mike Tyson. Hoppa. Ah, duvara vurdum yanlışlıkla. Abi bu dövülmüyor ya. Dur abi.
Bir daha Mike Tyson dersen seni var ya.
Tamam artık şey diyeceğim.
Bir koyarım.
Ahmet. Ahmet baba. Ahmet baba. Adem baba. Ahmet baba. Adem baba. İyi mi abi böyle?
Güzel.
Aferin gel şimdi.
Güzel.
Gidiyoruz.
Koş.
Abi herkes nerede?
Kafeteryaya gidelim hadi.
Dışarıda.
Aa orada ne oluyor? Bir dakika. O ne?
Gel dışarı mı? Hadi dışarı gidelim.
Oo.
Birazcık spor yapalım baby.
Tamam. Baby mi?
Ya pardon.
Abi sen
Birazcık spor yapalım ya.
ne oluyor?
Kaslanalım.
Baby bir şey bir çıktı da. Abi siz ooo ring var burada.
Gel senle dövüşeceğiz. Dövüşeceğim seninle.
Benle mi? Abi yapma.
Evet yapacağım.
Abi. Abi ne olur.
Gel buraya gel gel.
Abi ne olur. Abi ne olur.
2 ve 1 atacaksın.
Hadi Adem'le dövüş. Hadi 2v1 atsın bu aynı.
Nasıl ya? Siz ikiniz ben tek mi? Siz hepiniz Emirhan tek. Gelin lan.
Oğlum dursana, adamın kaldı durduğun yerde.
Abi şurada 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 1v1 yeri burada abi. 2v1 olmuyormuş. Tüh be ne kadar üzüldüm.
Heh, gel o zaman senle ben. <laughs> Adem ne yapayım ya?
Abi.
Kırayım mı bir yerlerini?
Sağ sol gönder işte.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Hoppa! Ulan gel lan, hoppa hoppa hoppa. Mike Tyson, Mike Tyson.
Ahmet, Ahmet. Mike Tyson diyor, hala Mike Tyson diyor bak.
Gel lan.
Gel lan gel.
Gel bak hala Mike Tyson diyor. Gel.
Gel, senden korkan senin gibi olsun, gel.
Aa!
Aa, bırak lan beni.
Oh!
Oğlum sen bizi gördün herhalde. Biz var ya, biz özel çocuğuyuz.
Konuşma lan.
Aa!
Ne dedim sana?
Abi vallahi özür dilerim. Abi.
Bir daha Mike Tyson diyeceksin mi?
Büyüksün abi.
Aferin.
Büyüksün. Abi gelişiyorum ama değil mi?
Aferin. Git Adem'le yap lan bir de.
Bir gelişme var değil mi?
Gelişiyorsun.
Yok.
Ahmet Baba, Ahmet Baba, Ahmet Baba, Ahmet Baba, Ahmet Baba, Ahmet Baba, Adem Baba, Ahmet Baba, Adem Baba, Adem
Bak mesela şunu bak bunu görür müsün mesela? Hadi gidiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Baba, Ahmet Baba. Şey abi.
Ne yapıyorsun?
Gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim.
Koş lan.
Abi ben çok fena sıkıştım.
Yetişebilirsen bana.
Ben bir tuvalete gidip geliyorum hemen. Hemen geliyorum abi.
Git
Tamam git git hızlı.
Çok altıma işeyeceğim, altıma.
hadi hızlı. Hızlı git. 10 9.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Geldim geldim, hemen hemen koşarak geliyorum. Arkadaşlar bir dakika. Burada ödüller var. Bak bu ödüllerden belki bir şeyler çıkabilir. Bir kasa aldım şu anda ve bunu açacağım. Allah'ım şöyle güzel bir silah çıksa da var ya, şu Adem Ahmet'in içinden geçsem ya. Şimdi nereden açıyoruz? Aha buradan açtım ve açtım. Ne çıkıyor? Hadi. <laughs> Öksürdüm heyecandan. Oha bu ne lan? Bir şey diyeyim mi? Garip keskin bir şey çıktı arkadaşlar. Bir tornavida gibi bir şey. Bir dakika. Oha bir de çark çevireceğim. Çarktan da bir şeyler gelir. Haydi. 1000 para geldi. Bir dakika. Hapishanede şöyle. Kim zenginse onun sözü geçer arkadaşlar. Bir dakika. Oo şu an bir şeyler alabiliyorum. Bir dakika, bende var zaten. Bekle, silah olarak ne kullanabilirim? Bende ne var? Ne geldi bana? Oha şundan geldi herhalde. Ya bana arkadaşlar desen gelmiş. Bir dakika. O zaman bunu satın alacağım para karşılığında. Nereden? Oha buradan alabiliyorum. Vallahi alıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir şeye yarar yani. Ve aldım. Artık görmüş olduğunuz gibi elimde şöyle keskin bir şey var. Ve A olmaya çalışacağım. Buranın reisi ben olacağım lan. Eğer Adem ve Ahmet'i kontrol edebilirsem iki tane adamım oluyor arkadaşlar. Ve bu iki adam sayesinde bitti. Yani herkes döveriz. Oo bir tane daha kasa geldi. Bunu da açacağım. Bir dakika açtım. Hadi. Hadi ne geldi? Uy, eldivenler geldi. Bir dakika eldiven de alacağım o zaman. Ama param yetmiyor. Aa yetiyor. Aldım mı? Vallahi aldım. Bekle bekle bekle. Şuradan ateşli eldivenleri kullandım. Oha şuna bakın. Ulan şimdi bittiniz lan siz. Şimdi bittiniz. <clears throat> Lan Ahmet.
Ne diyorsun lan sen?
<clears throat> Lan mı?
O ne lan? O ne oğlum?
Lan mı? Lan mı?
Oğlum babam.
Lan mı? Ne diyorsun lan? Lan mı dedin sen bana?
Oğlum sen var ya büyüdün mü bize mi saldıracaksın lan?
Oğlum sen kime lan dedin lan?
Gel lan buraya. Gel, gel buraya gel gel.
Gel gel, sen lan mı dedin? Gel buraya gel.
Aa!
Gel lan buraya.
Oğlum ne oluyor lan orada, bir tuvalete gidelim dedik.
Al lan. Senin kemiklerini kırarım ha.
Aa! Aa! Adem.
Lan ne oluyor?
Lan diyor bana.
Lan bir tuvalete gidelim dedik.
Ulan Adem misin nesin? O ne lan, o saç ne öyle Tarzan gibi? He? Bak bak Mike Tyson, Mike Tyson.
Gel buraya gel gel.
Gel lan buraya gel. Bunu normalde yapmayacaktım. Gel lan buraya. Normalde size üzülecektim ama artık size üzülme falan yok. Gel lan buraya. Seni havada havada döveceğim oğlum.
Gel lan.
Gel buraya gel. Senin kemiklerini kıracağım.
Aa.
Al lan şunu.
Aa, aa,
Gelin lan buraya, artık benim himayemdesiniz.
Hayır.
Gel lan gel.
Hayır.
Ulan Ahmet.
Bekle lan. Bekle oğlum.
Ne diyorsun lan?
Adem neredesin?
Hala bekle diyor. Gel buraya gel.
Gel beraber.
Gel buraya. Gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bak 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 bak.
Gel hadi.
Bak hala vuruyor bana. Hala vuruyor. Hala. Sen kendini ne zannediyorsun lan? Sen kendini ne sanıyorsun oğlum? Gel lan buraya. Sen gel bakayım gel. Al lan şunu.
Oğlum.
Al lan. Gel buraya gel. Al.
Aa! Aa!
Gel buraya gel. Gel al lan şunu.
Aa! Aa!
Baba baba Adem, senin de mi canın dayak istiyor?
Oğlum gel gel gel.
Sen de mi böyle olmak istiyorsun?
Gel al lan.
Al lan o zaman. Gel gel.
Oğlum bunu.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Al lan. Ne oldu? Ne oldu? Dilini mi yuttun? Konuşsana oğlum. Hareket etsene lan. Oha, yok ettim çocuğu.
Oğlum.
Yok ettim. Gel lan buraya.
Dur dur ya, anlaşalım anlaşalım, dur dur anlaşalım.
Gel buraya. Gel buraya gel. Bekle bekle.
Hayatım çok pinkli, anlaşalım.
O.
Hayatım çok pinkli.
Gel başlarım lan pingine.
Anlaşalım.
Gel lan buraya. Gel gel. Al lan şunu. Al lan. Ahmet.
Aa.
Adem'in arkasında ben varım. Bak bak oğlum.
İstersen bir daha. Tamam gel gel bir daha döveyim seni. Gel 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 gel. Senin canın dayak istiyor herhalde.
Aa!
Dayak arsı mısın oğlum sen? Dayak arsı mısın oğlum? Ha siz dayak arsı mısınız?
Doğa kartındayım. Gel lan vur.
Oğlum vuracağım lan zaten. Seni öldüreceğim oğlum. Gel lan buraya. Gel gel. Al lan şunu.
Aa.
Yeter lan. Size adam edeceğim oğlum. Siz artık benim himayem altındasınız. Duydunuz mu? Duydunuz mu?
Duydum duydum maalesef.
Duyduk, sabunum düştü.
Duydun mu lan?
Duydum.
Sen duydun mu? Duydun mu?
Duydum duydum. Gel gel gel, sakin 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 sakin.
Oğlum. Bak gerçekten başta hani yok şöyle oğlum.
Allah Allah Allah. Aa, pardon.
Oğlum.
Elim kaydı, elim kaydı.
Oğlum. Oğlum.
<laughs> Elim kaydı.
Bak.
Patron.
Gelin dışarıya gideceğiz.
Patronuna şimdi bak gel.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Adem dur dur.
Gelin dışarı gideceğiz. <clears throat> Bak şu benim dedem.
Bak Emirhan.
Bu benim dedem. Ah dedem ah.
Lan ne dedem dün çıktı bu ya.
Seni çok... Ne diyorsun lan?
Ya LeBron James mi ne senin deden ya?
Ne, siz ne diyorsunuz oğlum? İkinizi de illa burada haşat mı edeyim lan?
Ah, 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 ah.
Gelin gelin. Mike Tyson, Mike Tyson, Mike Tyson, Mike Tyson, Mike Tyson, Mike Tyson.
Bak Emir, bence ortak olalım. Bak patronumuz olma, ortak olalım. Bak bizim ticaret ilişkilerimiz çok iyidir. Para çok iyi kazanır.
Hala bana ticaret diyor. Hala bana ticaret diyor. Gel ağzımı burnumu kır diyor. Gel ağzımı burnumu kır diyor. Ağzımı burnumu kır diyor. Allah Allah, bir adam edemedim sizi. Bir adam senin de adam edeme.
Sakin sakin sakin.
Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel, ne sakin?
Oğlum lütfen lütfen, tamam, sakin sakin, lütfen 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 lütfen.
Sen kime sakin diyorsun? Sen kime sakin diyorsun? Sen kime sakin diyorsun? Kime sakin diyorsun?
Lütfen dur dur Eyüp. Dur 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 dur.
Gel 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 gel. Senin de ağzına bir tane çakayım. Gelin lan buraya.
Hayır.
Ahmet, sana artık ne diyeceğim biliyor musun?
Ne diyeceksin?
Zeytin kafa diyeceğim. <laughs> Gel buraya şimdi. Gelin.
Ne diyorsun lan?
Gel ne? Lan mı?
Şaka şaka.
Lan mı?
Aa!
Allah Allah. Gel bakayım gel. Seninle ringde oynayacağım gel. Allah Allah ya Rabbim.
Gel gel gel.
Bunlar Allah Allah, daha 2 günlük çocukların bana dediği cümleye bak, lan diyor ya. Gir şuraya gir. Gir.
Lan deme lan, babam kızıyor oğlum.
Gir şuraya gir şuraya. Var ya arkadaşlar, birazdan kendi partimizi kuracağız ve paraya para demeyeceğiz. Herkesten haraç alacağız. Bırak lan beni.
Heh heh heh.
Bırak lan beni. Gel lan buraya.
Aa!
Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Baba baba baba. Hop oğlum, sen yapıyorsun da biz yapmıyoruz mu lan?
Hadi hadi Ahmet yaparsın Ahmet. Ahmet çok az canı kaldı Ahmet.
Vuracağım vuracağım, döveceğim bunu, döveceğim. Gel buraya gel gel.
Döversin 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 döversin.
Gel lan buraya. Al lan, ne oldu?
Aa!
Ne oldu? Ne oldu? Allah Allah.
Aa!
Siz hala inanıyor musunuz gerçekten?
Al işte ya, al işte.
Oğlum sizden daha güçlüyüm, bunu anlayın.
Ben gidiyorum ya ben.
Bak bu eldivenleri görüyor musunuz? Bak orada birisi var. Derhal gelin. Peşime takılın. Bekle bekle bekle. Bir parti açalım ya şöyle. Girin partiye. Gir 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 gir.
Gibi patronum. Maaş ver bize.
Ne maaşı oğlum? Ne maaşı oğlum?
Maaş.
Ben sizi hayatta tutacağım. Adem kardeş, partiye gir kardeş.
He. Gel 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 girmişim zaten.
Böyle mi giriyorsun? Gel lan buraya. Oğlum böyle mi giriyorsun? Gel buraya gel. Gel, seni bu köşede ben dövmez miyim şimdi?
Ya ama
Gir lan şu partiye.
Emirhan.
bekle bekle daha da tekrar.
Emirhan. Emirhan.
Bekle, bir daha davet atacağım, bekle.
Emirhan.
Bir dakika Ahmet, gel bakayım, şurada birisini gördüm.
Ne oluyor lan orada?
Hop hop hop, sen bizim adama ne yapıyorsun lan? Oğlum sen bizim adama ne yaptığını zannediyorsun oğlum?
Yardım.
Oğlum bu kendini ne zannediyor?
Ne yapıyorsun lan?
Öldüm.
Bir dakika, döv lan şunu. Gel lan buraya, gel. Gel gel buraya gel.
Emirhan elimdeki eldiveni görüyor musun bu arada?
Ne diyorsun oğlum? Oo Ahmet ortağım benim be. Canım ortağım.
<laughs> Evet.
Senle Adem'i bir fare gibi oynatacağız. Merak etme ortağım benim. Hadi gidelim.
Hadi.
Eldivenin de güzelmiş yalnız ha. Benimkine benziyor. Benimkinin bir alt modeli herhalde.
Sen ne ortaksınız ya, duydum duydum.
Gir lan partiye.
Ne diyor lan bu?
Gir lan. Gir. Eldiveni olmayan konuşmasın.
Gel şimdi gel davet.
Heh bak orada.
Güzel, oyundan çıkarttık arkadaşlar çocuğu. Sen kimsin lan bizim partidekine yan yapıyorsun? Oha bir sandık açacağım. Vallahi sandık açtım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Bakalım.
Allah. Ne geldi?
Ya ne bağırıyor?
<clears throat> Gençler. Yani bir
Efendim.
Ne oldu lan?
şeyler geldi ya yine. Bir şeyler.
Ne geldi?
Aha, hemen göstereceğim, hemen. Hemen göstereceğim, hiç merak etmeyin. Şöyle bir alalım. Vallahi arkadaşlar ne güzel ya reis olmak. Reis olmak gibi güzel bir şey yok ya. Şöyle göstereyim isterseniz. Karambit mi desem, bayonet mi desem, ne desem buna?
O ne oğlum? Şeydeki bir tane oyun vardı, ondakine benziyor.
Ne diyorsun oğlum sen?
Konuşmasana Adem. Adem
Ya hayır gidiyorum ben.
Harbiden bekle bekle.
konuşmasana.
Bunu bir öldüresiye dövelim. Çek bir, çekil bir, çekil bir.
Ya.
Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Durun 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 durun. Ne olduğunu da göremiyorum zaten etrafımda.
Gel lan buraya gel. Sus lan.
Geri sarhoş oldum.
<laughs>
Aa.
Aha, birisi daha oyuna girdi. Gel gel gel. Birisi hücremize katıldı.
Aha koş.
Ahmet ortağım, şunu bulalım bir. Şurada mı acaba?
Hadi bulalım.
Ortak ben değil miyim ortak? Ben gidiyorum valla.
Sen sus
Gidiyorum
Ne, sen
lan.
hadi ben.
kime trip atıyorsun? Gel lan buraya. Bir dakika. Nerede o? Nerede? Neredesin? Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Travmış bir de ismi. Sen de travma bırakacağız.
Gördün.
Trav. Gel lan buraya.
Arkada.
Aa şurada şurada. Gördün değil mi onu? Gördün.
Gördün yakışıklıyı.
Gördün. Görmüşsün. Gördüm. <clears throat> Şöyle bir bakalım.
Bir racon keselim.
Kardeş, bu saç, bu kılık ne lan böyle? Bu ne oğlum?
Oğlum bu saç ne lan?
Ha?
Gözlere bak.
Sen ne zannediyorsun lan burayı?
Aa! Lan.
Neyse dur, meditasyon yapıyor herhalde, vuramıyoruz. Gel gel, boş ver. Bu ne oğlum, Allah'ın delisine çattı.
<laughs>
Gel gel. Adem, o saçı kısaltacaksın demedim mi lan ben sana?
Efendim.
Demedik mi lan?
Hayır kısaltmam.
Aha biri girdi. Dur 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 dur. Şimdi Kenetlenmenin tam vakti. Partiye katıl. Partiye katıl. Bu kıyağı da yapmam bir daha.
Ya atıyorum bir de sen ha.
Bu kıyağı da bir daha yapmam.
Aa geldi.
Nerede o? Nerede o?
Geliyor geliyor geliyor. Burada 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 burada.
Gel oraya, sen hayırdır?
Sen Adem bir çekil bakayım. Bir abilerine yol aç. Abilerine yol aç.
Emirhan sağlam mı he?
Ha, bu kim Allah aşkına sağlam olacakmış?
Bıçağı var.
Çekil lan. Çekil. Geber lan. Oğlum bir daha bize iş yapacak mı lan? Bir daha bize artistlik yapacak mı oğlum?
<laughs>
Bekle, parti daveti atacağım.
Şimdi ötekini bulma zamanı, öteki de arkada.
Oo, bu Demar'ın 226 öldürmesi varmış gençler.
Gel bir izleyelim ya.
Oo.
Şuna bakalım bir.
Ne diyor?
İçeride.
Takımcılar diyor. Bize takımcılar diyor. Bir dakika, bir gel gel. Teke tek var mısın lan? Gel lan gel gel. Gel oğlum, sen kime takımcı diyorsun oğlum? Biz tek tabancayız evvelallah. Gel lan buraya. Ne oldu? Ne oldu takımcıyı?
Aa, adam var burada.
Takımcıyı gösterdim mi? Buna da göstereceğim. Çekil çekil.
Demar geldi, Demar Demar.
Lan!
Emirhan. Aa!
Demar.
Aa!
Oğlum sen benim
Aa!
Oha.
ortağıma ne yapıyorsun lan? Yerde tokatlıyor bir de. Gel gel gel. Gel başlarım lan senin yapacağın işe.
Aa!
Bırak lan ortağımı. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Çek. Ahmet bir çekil.
Gel lan.
Bir çekil. 2 kuruşluk canım var. Bir çekil. Bir çekil ya.
Gel lan.
Öleceksin, başıma kalacaksın. Çekil bir çekil. Çekil.
Oha.
Allah Allah, geber lan. Allah'ım ya Rabbim. Bunlar da kendilerini bir şey zannetmeye başladılar ya.
Çıktı oyundan, çıktı oyundan.
Çıktılar.
Hepsi çıktı oyundan.
Vallahi arkadaşlar. Yine 3 kişi kaldık. Yapacak bir şey yok. O zaman son kez şöyle atarım. Seni de buradan
Ben gidiyorum, ben gidiyorum,
Aa!
parçalarım. Gel lan buraya.
ben gidiyorum. Hayır.
Gel buraya gel. Gel lan buraya.
Gidemiyorum. Koşamıyorum.
Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Hayır. Hayır, kaçacağım. Polis.
Gel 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 gel. Burada polis yok. Burada hiçbir şey yok. Buradan çıkış yok Adem.
Ay kafana kısıldım, kafana kısıldım. Ay geçmiş olsun ben.
Buradan çıkış yok. Sana geçmiş olsun oğlum. Geber lan, işte bu.
Hayır. Aa.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Valla bu videoda ezik bir mahkumdan nasıl level 99.099 mahkum olunur onu izledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki benim takipçimsiniz. Ve Cerenimo.